Buradan hemen bir fişek. Bir de M yirmi dört alalım. Bir dakika, aşağıda. Yok, gerekli bir şey yok. Hemen şunu yiyelim. Lan bu ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Şöyle bir inişimizi yapalım hemen hızlısından. O arkadan paraşüt sesleri geliyor. Tamam tamam, halledeceğiz bunları. Tamam. Şöyle kutumuzu açtık. Bize Uzi verdi. Onu alamayız. Tamam. Şuradan bombamızı, her şeyimizi al. Aa, orada kask var da bizde de kask var. Tamam, almaya gerek yok. O önde de biri var. Tamam, seni çok güzel aldık. Şöyle kilimizi de çektik. O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Alttalar iki kişiler, tamam. Kalsın onlar. Tamam. Çektik bunu. Çok güzel. Oo, biri geliyor, biri geliyor. Tamam tamam. Gel gel. Tamam, onu da hallettik. Hemen onun lootuna bakacağım. Ya niye düşüyorum ya? Burak niye düşüyorsun? Hemen şunun bir lootuna bakalım. Bunda iyi bir şeyler var. Oo, A K. A K severiz. Hemen mermisini toplayacağım. Aşağıda adamlar var. Onlara bakacağım hemen. Bakalım. Gördüm. Tamam. Oo. Kilimizi çekecek de. Aldık onu. Oradan biri geliyor. Aşağıdan bakmayacağım. Burada kimse yok. Şuradan görebilir miyiz? Bir dakika, şuraya bir çıkacağım. Buradan görebilir miyim? Aha, birileri var. Tamam, bunu aldık. Oo, iki kişi. Bir dakika, bunlar bıçak bıçağa girmişler. O onu baydı, ben de onu baydım. O ne lan? Bir dakika. Kimse yok. Bu ne? Ha, bu kristal şeyi. Tamam. Orada biri var. Sandık açmış. Orada kimse yok. Hemen bir aşağı atlayacağım. Tamam. O biri geliyor, biri geliyor. İçeride kimse yok. Gene şurada bir pusucu yok. Tamam. O gün pusucuyu öldük. Burada da kimse yokmuş. Bir dakika. Gelen var, gelen var.
Oo. Hadi. Ya nasıl ölmez ya? Adamın canı bir, yemin ediyorum canı bir ya. Arkadaşlar buraya yakın geçiyordu. Ben de buraya atladım. Öldüğüm yer değil bura. İçeri şu an iki kişi var. Lan çıkamıyorum. Tamam, çıktık. Sonunda yemin ediyorum. Şöyle şuraya da çıktık. Tamam. Orta açılacak. Daha açmamış kimse. Oo, bir buggy geldi. Bir dakika. Ortayı bir açacağım. Bize bir güzel bir silah ver ya. Bak bir oynayalım ya. A V M falan ver. Groza. Hadi A V M. Kaldırma alacağım. Ya çift Groza ne ya? Üf. Ya bize bir A V M ver de oynayalım ya. Uzun zamandır vermiyorsun. Oo, nerede? Oo, burada. Dalarım. Bir dakika. Göremiyorum. Şuradan dalacağım, oynayacağım buna. Tamam. Ne yapıyorsun sen böyle? Beni öldüren bu değil. Az buz diyor. Ne yapsam bilemedim ya. Bu silahlarla oynamayacağım. Şuradan Kar doksan sekizi aldım. Adam geliyor. Kimsin? Ha tamam. Lan. Tamam, seni de aldık. Hemen şuradan A K'yi de çekeceğim. Buraya yakın geçiyor da buraya atlayayım dedim. Oo, üç tanesi yapılmış. Tamam, üç tanesi yapılmış. Hemen burada adam var. Adam var. Nerede acaba? Aa, gördüm gördüm. Tamam dur, sıkmayacağım. Nereden geliyorsun? Ne yapıyor lan bu? Bir dakika. Ne yapıyor lan bu adam? Bilmiyor mu yoksa beni hala? Oo. Tamam, aldık bunu. Arkadaşı yok gibi. Kimse yok başka. Göremiyorum. Bunu adam zannettim.
Tamam, alalım onu hemen. Eyvah. Lan kim sıkıyor oğlum? Lan dur. Dur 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 dur. Oo, kim sıkıyor lan? Lan nereden sıktı adam? Orada bir yerde pusucu var. Var ya, beni bekliyormuş. Şu an nerede acaba? Aha gördüm gördüm. Canı az, canı çok az. Canı çok az. Gösterir misin? Göstermiyor ki adam. Şuradan bir gösterir misin ya küçük. Çok küçük, mini minnacık. Bununla bitiririz o zaman. Alır mısın şunu? Tamam. Bombayla da bitirmemize gerek yokmuş. Hadi göster işte. Hadi işte göster. Tamam. Lan. Kar doksan sekizi alacağım. Diyeceğim de bir dakika adam var. Ha tamam. Lan ölmüyor. Heh. Tamam, bunu aldık. Tamam gidelim. Bir köprü put pususu yapmamız yok mu ya? Oo, tam da köprü pususu yapma zamanı. Şurada bir duralım. Köprüsü geliyor musunuz? Yok gibi kimse. Bekleyeceğim. Aa biri geliyor. Lan. Hoş dur. Dur kurt. Oo. Buradan izniniz yok. Tamam bunu aldık. Gelen olur mu ya başka? O sıra bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Gelen yok gibi. Oo biri geliyor. Oo yedi. yedi. Oo tamam tamam bunu da aldık. Lan ne oluyor? Şöyle lan atan bacağına vurduk. Tamam. Lan dojladı. Bekle. Alacağım seni. Tamam geldi. Geldi leşi. Oo biri var. Bir dakika. Lan. Lan nasıl ölmez? Ya nasıl ölmez ya? Lan bir tane daha yedi, nasıl ölmez?
Görünmüyorlar ayaklarından. Ya nasıl ölmez ya adam? Venom atımı alıp gideceğim ya buradan. O geliyor. Biri geliyor, biri geliyor. Dur dur dur. Lan takıldı at. At takıl. Lan! Lan dur. Oğlum. Lan atım takıldı atım. Çıkmıyor. Heh, tamam. Geri geri. Lan hadi. Arkada da iki kişi var. Buradan hemen gideceğim. Arkadakiler geliyor. Lan durdu gene, durdu. Oo, oraya biri mi indi? Yanlış mı gördüm? Oo, adam geliyor, adam geliyor. Arabalı geliyor. Dur, dur kardeş. Dur kardeş. İki dakika bekle. Lütfen dur. Dur, dur, dur. At gene takıldı lan, dur. Lan D B S sıktı. Oha. Dur lan, dur dur. Havada uçana D B S mi sıkılır lan? Adam yemin ediyorum D B S ile öldürecekti bize. Burada bir drop var. Hemen bunu alacağım. Hemen M G, M G'nin yanında sekiz x mi olur ya? Orada bir kurt mu geliyor ya? Neyse. Buradan hemen bir fişek. Bir de M yirmi dört alalım. Bir dakika aşağıda. Yok, gerekli bir şey yok. Hemen şunu yere al. Lan bu ne? Lan! Oğlum! Lan! Lan bu ne? Oğlum! Lan dur! Dur dur dur. Gel lan buraya. Lan! P doksan varmış. Benim mermim yok. Ya. M yirmi dördü almaz olaydım ya. Of. Ya. Az önceki maç sayılmazdı. Şöyle bir inişimizi yapalım. Bir maç daha atayım dedim arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şöyle hemen kutuya doğru gidelim. Tamam, açtık. U M P verdi bize. Kask falan da verdi. Güzel güzel. Severiz U M P'yi. Bombayı da aldık. Şuradan kiti falan da aldık. Burada da varmış. Bunu da aldım. Orada kimseyi göremedim ama orta yerde birinin ayak sesini aldım. Oo, biri var. Dur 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 Burak.
Tamam, bunu aldık. Çekemedim. Çekemedim onu. Tamam. Leşi geldi onun. Orada bir ağaçta bir adam var. Gö- gösteriyor. Tamam. Tamam, onu da aldık. Onu da aldık. Güzel. Güzel. Lan. Tamam. Tamam. Bunu da aldık. Oo. Sen ne yapıyorsun orada? Orada bir kelimiz var. İnşallah biri çekmez ya. Hadi be göster ya. Oraya ne yapsam? Sis attı. Sis attı. Oy lan, bana hile diyecekler. Yemin ediyorum bana hile diyecekler ya. Oraya hemen bir güzel bir bomba atalım. Ölmediler. Önde biri var. Tamam. Girdi. Geldi. Kimin basa- babasıyım diyor. Bu ne lan? Ne yapıyor lan bu? Lan ölmedi. Oha. Üç tane kafa yedi. Öldü zannettim. Onlar içeriye doğru gidiyor. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Lan bu ne? Oğlum biri geldi. Lan! Lan! Dur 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 dur. Hey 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 dur. Bir dakika, şuradan vurabiliriz bunu. Ne yapıyor lan bu adam? Çıldırmış adam. Geliyor. Oo, kimin babasıyım geldi. Onu vurmuştuk. Onu vurmuştuk. Oo, tamam aldık. T N T Hasan diyor. Oo, onu da aldık. Güzel. Güzel. Onu da aldık. Oynayacağım. Vallahi yemin ediyorum artık oynayacağım ya. Adamlar bir tane bile pik atmıyor ya. Hadi gösterin. Lan. Lan sıkamıyoruz ya buradan. Sıkabilseydik alırdım o adamı. Aa, kurtarıyor, arkadaşını kurtarıyor. Dur dur dur. Bunu çektik. Dur, dalacağım dalacağım. O bu Goku. Goku kıyafetli. Goku'yu severiz. İçeriye doğru gidiyor adam. Dur dur dur. O adamı halledeceğim. Nereye gidiyorsun kardeş? Gel gel buraya gel. Benimle savaşıyordun. Hadi göster. Oo tamam. Tamam aldık bunu. Aşağıda adamlar var. Dikkatli olacağım. Oo, ortaya açmaya çalışıyorlarmış. Birileri durdurdu.
Orada biri var. Orada bir M dört var. Oo, gösteriyor. Tamam. Aldık bunu. Aldık aldık. Bayağı bir adam var ha içeride, yemin ediyorum. Bayağı bir adam var içeride şu an. Önümde. Tamam. Aldık bunu da. Bana doğru mu geliyor ya? Bir dakika, geliyor geliyor. Lan. Ne yapıyor lan bu adam? Bir bomba alırsın ya. Oo, bana attı. Lan canım bir. Rushlamayacağım. Lan canımı. Oha oğlum, o nasıl bir can götürme? Yuh. Bir geliyor, bir geliyor soldan. Göster. Oo tamam, bunu da aldık, bunu da aldık. Adam içeride pusuyor şu an. Bu kilimi çekeceğim. Tamam, bunu aldık. Oha ya. Adamlar nasıl sıkıyor ya öyle? Yemin ediyorum. Fena sıkıyorlar. Fena oynuyorlar adamlar. Solda biri geliyor. Tamam, bunu aldık, bunu aldık. Orayı sis atmışlar. on beş kill. Güzel. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Üzerime mi geliyor ya? Molotof attı o adam ona. O adam iyi yordu ya. Kiti falan aldık. Bir dakika, bir dakika. Şöyle attım. Var mı sende? Bir tane bombamız var. Bak. Bunu da doğru düzgün kullanmam lazım ya. Bir dakika. Koltuğun arkasında. Tamam. Koltuğun yanında hemen şöyle tatlı bir bomba attım. Yer misin? Of of of. O nasıl bir bomba? O nasıl bir bomba? Vallahi güzel bombaydı. Adam bile şok yaşadı yani. Hemen ortaya açacağım. Dışarıda da botlar var galiba. Ya vallahi bir A V M ver de oynayalım ya.
Neyi verdin? Hadi ver. Ya famas ne ya? Uf. Famas verme bana. Çift famas verme. Bana bir A V M ver. Bana bir, yani nasıl diyeyim? A V M ver, A M R ver. Yeter onlar bile. Bir dakika, sekiz x'imiz varmış. Buradan M dördü çektik. Şuradan da M yirmi dördü alacağım artık. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Başka iyi silah yok çünkü. Burada bir Venom var. Bunu açmamışlardır diye düşünüyorum. Hemen bir bakacağım. Bir dakika. Şurada bir biri var. Hemen alacağım onu. Neredesin? Ha, burada. Çekemedik. Çekemedik. Orada şey var, açmamışlar, tamam. İşimize gelir. Kilimiz nerede ya? Tamam, şunu alacağım. Bunu da aldık. Oradan biri sıktı. O bu ne lan? Dur dur dur, durmayacağım durmayacağım. Oha, sıktı. Bir dakika. Yemedi. Bir dakika, çok kötü sıkıyorum. Abi. Durdu. O ne? Ne? Aa, ilk mermimi nasıl yemez ya? Hile bu adam. Valla ne? Ya adam hile ya. İşlemiyor adama. Ya hile. Oğlum bu nasıl bir hile? İşlemiyor adama. Baksana. Tam senin killini çekerim. Lan. Ha, biri geldi. Adam vallahi hile ya. İşlemiyor adama sıktığım mermi. Baksana havada duruyor. Arkadaşlar benim gözlerim kör mü? Ben ben kör müyüm de? Orada duvar mı var? A M R sıkıyor. Ya yemin ediyorum hile ya. Çıkacağımı nereden tahmin etti ya?
Oo, biri var. Bir dakika, bu benim beni vuranın kıyafetine benziyor. Bir dakika. Tamam. Oo tamam, buydu buydu. Alex bin altı yüz on birdi. Tamam. Bir dakika, bunun bir lootuna bakacağım. Bunun bir lootuna bakmaya gideceğim hemen. Oo, kurt var orada. Gidemem oraya. Oo, bir dakika, araba var. Araba var. Yemiyorlar. Oo, can az. Bir dakika, ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Canımı çok fena götürdüler. Oo, lan sıkıyorlar. Dur dur dur. Oha. Sprey atıyorlar. Dur dur dur. Tamam, şura alan. Bura alan. Bura alan. Hemen. Lan alan değilmiş. Ya oğlum, alan zannediyordum. Dur dur dur. Ya alan zannediyordum ya orayı. Ya uf, alan. yirmi kill, otuz dört kişilik hasar ve ana silahımız U M P olmuş. Ya güzel maçtı da alanda zannediyordum ya kendime. Vallahi alanda zannediyordum. Orada loot'a da bakamadım beni öldürenin. Alanda zannediyordum. Kısmetimiz yokmuş bugün de. Neyse, görüşmek üzere, hoşça kalın.